Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yepyeni fotoğraflarını ve tabii ki EdSer çiftinin de yeni bölümden karelerini sizlere takdim ediyoruz. Artık yeni bölümümüze son 2 gün kaldı. Herkes cumartesini iple çekiyor. Bizleri muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Bakalım Eda'nın planı işe yarayacak mı? Serkan yeniden Eda'sına aşık olacak mı? Yoksa her şeyi hatırlayacak mı? Bu hafta her şey belli olacak arkadaşlar. Bunun için de bölümü kaçırmadan izlememiz gerekiyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.